Bir sabah Poyraz ve Mert denizin üzerinde sürüklenen eski bir şişe buldu. İçinde kayıp Zümrüt Adası'na ait eski bir harita vardı. Toto bu adanın efsanevi olduğunu ve içinde sihirli bir zümrüt saklı olduğunu söyledi. Ancak adanın yerini bilen tek kişi Gölge idi ve onu bulmaları gerekiyordu. Poyraz ve Mert Gölge'yi bulduklarında ona durumu anlattılar. Gölge eskiden kötü biri olduğunu ama artık dostları olduğunu hatırlayarak onlara yardım etmeyi kabul etti. Ancak Zümrüt Adası'na ulaşmak için bir dizi tehlikeli engeli aşmaları gerekiyordu. Ekip yola koyulmadan önce Gölge'nin eski sığınağında gizli bir ipucu buldu. Bu ipucu Zümrüt'ün yalnızca gerçek dostluğu kanıtlayanlara görüneceğini söylüyordu. Bu ekibin birbirine güvenmesi gerektiğini gösteriyordu. Harita onları fırtına geçidine yönlendirdi. Dev dalgalar ve şimşekler arasında kalan ekip Lulu'nun büyüleyici şarkısıyla fırtınayı yatıştırdı. Fifi'nin ışıkları sayesinde yol buldular ve adaya doğru ilerlediler. Tam geçidi geçtiklerinde denizin altında gizemli bir mağara keşfettiler. Mağaranın içi eski yazıtlarla doluydu. Toto bu yazıtların Zümrüt Adası'nın gerçek gücünü anlattığını fark etti. Ancak mağaranın derinlerinde suyun içinde dev bir kapı vardı ve onu açmak için ekip bir araya gelip eş zamanlı bir şifre çözmeliydi. Kayıp Zümrüt Adası'na varış kapıyı başarıyla açan ekip Kayıp Zümrüt Adası'na ulaştı. Ancak onları burada antik bir deniz yılanı bekliyordu. Toto onun eski bir koruyucu olduğunu hatırladı. Poyraz ve Mert dostane yaklaşımlarıyla yılanın güvenini kazandı ve içeri girmelerine izin verildi. Fakat içeride gölgenin eski düşmanlarından biri olan Kara Pençe gizlice onları takip ediyordu. Kara Pençe Zümrüt'ü almak için bir plan yapıyordu. Tam hazineye ulaşacakken adayı koruyan eski bir büyü harekete geçti ve ekip büyük bir sınavla karşı karşıya kaldı. Bu sırada Kara Pençe Zümrüt'ü almak için bir fırsat kolluyordu. Ancak Gölge artık iyi biri olduğunu kanıtlamak için cesaretini gösterdi ve takım arkadaşlarını kurtarmak için zekice bir plan yaptı. Gölge, Karapençe'nin oyununu bozarak ekibin büyüyü çözmesine ve Zümrüt'e ulaşmasına yardımcı oldu. Zümrüt, Deniz Krallığı'na götürüldü ve Kral Poyraz, Mert ve Gölge'yi kahraman ilan etti. Gölge artık tamamen ekibin bir parçasıydı ve yeni maceralar için heyecanla bekliyordu. Ancak Kara Pençe kaçarken "Bu daha bitmedi" diye fısıldadı. Acaba bir sonraki macerada neler olacak? Sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, hikayelerimizi beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.